Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Sıla Türkolunun babasıyla birlikte özel görüntülerinden, özel paylaşımlarıyla geldim arkadaşlar. Başarılı oyuncumuzun, güzeller güzel oyuncumuzun Sıla Türkolunun ailesiyle birlikte paylaştığı en özel görüntüleri ve dizi çekimleri sırasında en güzel, en başarılı rolüyle seçilen oyuncularımızdan biri olan güzeller güzel oyuncumuzun Emanet dizisinin setinden yepyeni kamera arkası görüntülerini de sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.